Bir A K P sözcüsü bebek katiliyle birlikte imza attıkları ihanet projesinde suçüstü yakalanmışlığın telaşı içerisinde Türk siyasi tarihinde görülmeyen bir rezilliğe imza atmış ve kendisi için hiçbir şey ifade etmediğini gördüğümüz mübarek Ramazan ayının tüm değerlerini hiçe sayarak Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı, Ülkücü Hareket'in lideri Sayın Doktor Devlet Bahçeli'ye hakaret etmeye cüret etmiş, Türk milletine ve Türk milliyetçiliğine duyduğu aşırı nefreti içerisindeki necaseti açığa vurmuştur. Biz Rize M H P İl Teşkilatı ve Ülkücü Hareket'e gönül vermiş Rizeliler olarak buradan haykırıyoruz. Ey Hüseyin Çelik, gün gelecek, balta dönecek, sap dönecek, hesap dönecektir. Arkanda seni koruyacak bir Rizeli başbakan kalmayacaktır. Ama senden hesap soracak ipsiz Recep'in gerçek torunları, Rizeli şehitlerin kardeşleri karşında olacaktır. Ve yüceltsin ne mutlu Türk'üm diyene. Değerli basın, açıklama bekliyoruz.
Evet, yapmak istiyorum. Ee, Sayın Hüseyin Çelik, Milliyetçi Hareket Partisi'nin son zamanlarda Türkiye'de artan oyları karşısında gördüğüm kadarıyla bir ruhsal travma içerisindesiniz. Bu ruhsal travmanın belirtileri sizde çok aşikar bir şekilde görünmekte. Aynı zamanda yoğun bir agresyon belirtileriyle ağzınızdan çıkanları kulağınız duymamaktadır. Biz ruh sağlığı hekimleri olarak aslında kişileri muayene etmeden bir tanı, teşhis ya da tedavi önermeyiz. Fakat her şeye rağmen tecrübelerimiz, gözlemlerimiz bazı şeyleri ifade etmemiz için yeterlidir. Bu yetkiye ve e, uzmanlığa sahibiz. O yüzden sizin Sayın Devlet Bahçeli'ye ruh sağlığı bozulmuş demenizle genel başkanımızın ruh sağlığı bozulmaz. Fakat şunu unutmayın ki bir ruh sağlığı uzmanı olarak eğer ben sizin ruh sağlığınız bozulmuş dersem bunu temizlemek için çok yoğun emekler sarf etmek zorunda kalabilirsiniz.
A K P'li idarecilerden, idarecilerden bu siyasi meczuplarını bir an evvel ahlaka... Başkanım. Başkanım. Müsaade edin, müsaade edin, koyacağız. Şuraya bırakıp gideceğiz. Şuraya, şuraya bırakıp gideceğiz. Bakın ama biz yasal yapmayın. Müdürüm. Şuraya bırakıp gidelim. Basın açıklamasını şuraya bırakıp Kardeşim niye yani?
Sayın Müdürüm, şunu şuraya koyalım gidelim.
Bir sakin beyler, sakin.
Bir dakika.
Abi bir saniye, bir sakin.
Sakin. Geri, geri.
Tamam.
Geri bir dakika. Tamam, iki kişiden biz koyacağız.
İki kişi koyacağız.
Tamam arkadaşlar.
Gel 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 gel.
Anlamsız olur müdürüm. Tamam, anlamsız olur. Anlamsız olur. Bırakın gidelim. Gerginliğe gerek yok. Bırakın gidelim.
Sakin. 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 Arkadaşlar sakin.
Başkan diyor geri haydi.
Arkadaşlar sakin olun.
Neredeydi bu hükümet Diyarbakır'da leşleri gömerlerdi?
Arkadaşlar tamam başkanım. Tamam hadi.
Memleketten gidiyor. Simit ondan sonra kalkıyor. Allah
Allah razı olsun.
Yol verin arkadaşlar. Vatandaş gelsin. Biraz, biraz daha sıkılalım.
Ümit. Ümit. Ne alakası? Ya beni bir dinle Ümit. Allah'ını seversen. Kaldırın o zaman.
Ümit gel buraya gel. Gel. Tamam. Ümit. Gel buraya gel.
Tamam, tamam mı? Biraz dolaş öyle git. Hadi arkadaşlar tamam, siz o tarafa uzaklaşın. Sadece görevli personel kalsın buranın. Benim ekip gelsin. Şu anda getiriyor. Tamam.